Merhaba. Gece Gece Tarih kanalına hoş geldiniz. Eğer bu videoyu izliyorsanız, muhtemelen gün bitmiştir. Işıklar azalmış, sesler yavaşlamıştır. Ve artık zihnin de biraz dinlenmeye ihtiyacı vardır. Bu kanalda tarihi hızlı anlatmayacağız. Olayları sıralamayacağız. Ezberlenecek bilgiler vermeyeceğiz. Burada tarihi bir yarış gibi değil, bir akış gibi ele alıyoruz. Geceye yakışır bir akış. Bu videoda dünyanın bilinen en eski medeniyetlerinden biri olan Sümerlerle ilgili çok sakin bir yolculuğa çıkacağız. Ama savaşlardan, krallardan veya büyük olaylardan bahsetmeyeceğiz. Bugün Sümerlerde günlük yaşamı konuşacağız. Sıradan bir gün nasıl geçiyordu, insanlar nasıl uyanıyor, nasıl çalışıyor, nasıl dinleniyor ve nasıl uyuyorlardı. Bu anlatım bilerek yavaş, bilerek sade. Uyumadan önce dinlenebilmeniz için. Eğer gözleriniz kapanırsa hiç sorun değil. Anlatı orada olmaya devam edecek. Şimdi zamanı biraz yavaşlatalım ve Sümer topraklarında sıradan bir güne sessizce bakalım. Sümer topraklarında bir gün, bizim bugün sabah dediğimiz net bir anla başlamazdı. Güneş doğardı, evet. Ama bu bir başlangıç işareti olmaktan çok, devam eden bir düzenin sessiz hatırlatıcısıydı. İnsanlar uyanırdı ama aceleyle değil. Çünkü acele, Sümer yaşamında merkezi bir kavram değildi. Toprak, su ve tekrar eden işler. Bunlar zamanın ritmini belirlerdi. Bir Sümerlinin uyandığı an çoğu zaman yalnız değildi. Ev dediğimiz şey, bugün anladığımız anlamda bireysel bir alan değildi. Aynı odada uyuyan bedenler, aynı havayı soluyan insanlar, aynı duvara yaslanmış kil yataklar vardı. Sessizlik vardı ama tam bir sessizlik değil. Nefes sesleri, hafif hareketler ve kil kapların birbirine değdiğinde çıkardığı o boğuk tınılar duyulurdu. Bu sesler rahatsız edici sayılmazdı çünkü tanıdıktı ve tanıdık olan korkutmazdı. Evler küçüktü ama işlevsiz değildi. Duvarlar kerpiçti, yani topraktandı. Toprak gündüz sıcağı emer, gece serinliği yavaşça geri verirdi. Bu yüzden evin içi dışarıya göre daha dengeliydi. Işık azdı, pencereler küçüktü. Çünkü ışık kadar ısı da içeri girerdi ve ısı kontrol edilmesi gereken bir şeydi.
Bir Sümerli için sabah, yapılması gereken ilk iş demekti. Ama bu iş her gün aynıydı. Bu tekrar modern insanın düşündüğü gibi bir sıkıntı kaynağı değildi. Aksine düzen demekti. Bir insan ne yapacağını biliyorsa zihni fazla dolaşmazdı. Tarlaya giden gider, atölyeye giden gider, evde kalan kalırdı. Kadınlar, erkekler, çocuklar. Hepsinin yeri belliydi. Ama bu yer keskin çizgilerle ayrılmış değildi. Çocuklar çalışırdı ama oyun da vardı. Oyun dediğimiz şey ayrı bir zaman dilimi değil, işin içindeki boşluktu. Bir kap taşırken durup bakmak, bir çubuğu toprağa çizmek veya bir hayvanın hareketini izlemek. Bunlar oyundu. Yemek günün merkezi değildi. Ne zaman acıkılırsa o zaman yenirdi. Basit yiyecekler vardı, ekmek benzeri hamurlar, tahıllar, bazen hurma veya bazen balık. Tatlar karmaşık değildi ama tanıdıktı. Tanıdık olan insanı yormaz. Bir Sümerlinin zihni çok fazla seçenekle karşılaşmazdı. Ne giyeceği, ne yiyeceği ve ne yapacağı çoğu zaman belliydi. Bu belirlilik modern bakışla sınırlayıcı görünebilir. Ama o dönem insanı için bu bir yük değil, bir rahatlıktı. Gün ilerler, güneş yükselir ve gölgeler kısalırdı. İnsanlar gölgeleri takip ederdi. Çünkü saat yoktu ama beden vardı. Beden yorulduğunda durur, susadığında içer, ısındığında gölge arardı. Bu doğayla doğrudan bir ilişkiydi. Araya çok fazla araç girmemişti. Akşam dediğimiz şey de bir anda olmazdı. Işık azalırdı, hareket yavaşlar, sesler kısılırdı. Gün bitmezdi, sadece ağırlaşırdı. Ve insanlar yavaş yavaş yeniden aynı odalara, aynı kil yataklara, aynı duvarlara ve aynı seslere dönerdi. Uyku kaçış değildi. Uyku günün doğal devamıydı. Yıllar Sümer insanı için takvim yaprakları gibi düşmezdi. Bir yılın geçtiği ancak bedenin değişimiyle fark edilirdi. Eller biraz daha sertleşir, sırt biraz daha erken yorulur, sabahları kalkmak biraz daha fazla zaman isterdi. Ama bu değişim şaşırtıcı olmazdı. Çünkü herkes için aynıydı. Yaşlanmak kişisel bir sorun gibi görülmez, doğal bir akış sayılırdı.
Bir Sümerli yaşlandığında hayatından kopmaz, sadece temposu yavaşlardı. Artık tarlada en önde olmazdı ama kenarda durur, gözetlerdi. Bu bilgi sözle aktarılırdı. Çünkü yazı herkes için değildi. İnsanlar dinlemeyi öğrenmişti. Uzun konuşmalar yoktu ama dikkatli cümleler vardı. Sessizlik bir boşluk değil, dolu bir alandı. Geceleri özellikle yaşlılar daha hafif uyurdu. Ama bu bir problem sayılmazdı. Uyanmak, gökyüzüne bakmak ve bir süre dinlemek. Sonra tekrar uyumak. Modern insanın zihnini yoran o, bir şeylere yetişme ihtiyacı, Sümer insanında yoktu. Hayat kaçan bir şey değildi. Hayat oradaydı. Her gün aynı yerde.
Gelecek korkusu yoktu çünkü gelecek belirsiz bir alan değil, geçmişin devamıydı. Eğer dün güneş doğduysa yarın da doğardı. Eğer geçen yıl su geldiyse bu yıl da gelecekti. Bu beklenti insanı sakinleştirirdi. Uyku saatleri keskin çizgilerle ayrılmazdı. Gündüz kısa uykular olur, gece uykusu derin ama bölünmüş olabilirdi. Zihne şimdi uyuman lazım denmiyordu. Uyku bir zorunluluk değil, doğal bir sonuçtu. Sümer insanı yorulurdu ama tükenmezdi. Çünkü yükü sabit bir ritimde taşırdı. Günlük yaşamın en dikkat çekici yönü, beklenmedik olayların azlığıydı. Bu nadirlik, olayları daha anlamlı kılardı. Bir misafir, bir hastalık ya da bir doğum, topluluk bu durumları birlikte taşırdı. Kimse tek başına kalmazdı. Bu da geceyi daha güvenli kılardı. Uyurken tam anlamıyla savunmasız olmak ancak güven varsa mümkündür. Sümer insanı bu güveni topluluk içinde bulurdu. Duvarlar ince, kapılar basitti ama insanlar birbirine yakındı. Gece boyunca uyanık olan zaten dinliyordu. Dinlemek kendiliğinden bir bekçilikti. Bir çocuk uyandığında biri mutlaka fark ederdi. Bu yalnız olmama hissi insanı gevşetirdi. Bu hayat yapısı zamanla bir iç huzur oluştururdu. Kimse huzur aramazdı. Huzur hayatın bir yan ürünüydü. Az beklenti, az kaygı ama çok alışkanlık ve süreklilik.
Bu süreklilik insanı bugün de tutardı. Geçmiş hatırlanır ama özlenmezdi, gelecek düşünülür ama korkulmazdı. Çünkü ikisi de şimdiki zamanın gölgesindeydi. Şimdi en gerçek zamandı. Bir günün geçmesi kayıp sayılmazdı. O gün sadece bir gündü ve bir öncekine benziyordu. Bu benzerlik hayatı ağırlaştırmaz, aksine taşınır hale getirirdi.
Bir Sümerli'nin hayatında kendinle kalmak diye ayrı bir kavram yoktu. Ama yalnızlık da yoktu. İnsanlar kalabalık içinde sessiz olmayı öğrenmişti. Bu, bugün pek alışık olmadığımız bir durumdur. Birlikte olup konuşmamak, aynı odada bulunup herkesin kendi düşüncesinde kalması. Sümerler'de bu doğal bir durumdu çünkü konuşmak sürekli yapılması gereken bir şey değildi. Söz sadece ihtiyaç duyulduğunda kullanılırdı. Gereksiz söz enerji kaybı sayılırdı. Bu yüzden gün içinde uzun sohbetler olmazdı ama kısa ve net ifadeler vardı. Bir bakış, bir el hareketi ya da bir duraksama kelimelerden daha çok şey anlatırdı. Günlük yaşamın bu sade yapısı insanın iç dünyasını da sadeleştirirdi. Tanıdıklık insanı gevşetirdi ve bu gevşeme gece uykusuna da yansırdı. Bir Sümerli uyumadan önce yarını planlamazdı. Yarın bugünün doğal bir devamıydı. Yatarken zihin ne geleceğe doğru koşar ne de geçmişe takılıp kalırdı. Olduğu yerde dururdu. Gece boyunca zaman algısı da farklıydı. Saat olmadığı için uyandığında kaç oldu sorusu yoktu. Sadece karanlık mı yoksa aydınlık mı olduğu yeterliydi. Bazen gecenin bir anında uyanılırdı ama bu hemen tekrar uyumaya çalışılacak bir stres kaynağı değildi. Uyanıklık bir süre kabul edilir, yıldızlar izlenir ya da karanlık dinlenirdi. İnsan huzursuz olmazdı çünkü yakında bir nefes, bir bedenin sıcaklığı, birinin varlığı vardı. Sümer insanı için yaşlanmak, zamana yenilmek değil, zamanla birlikte değişmekti. Değer hızla değil, süreklilikle ölçülürdü. Bir işi uzun süre yapabilmek ve bir düzenin parçası olmak insanı değerli kılardı. Ayrı bir ben ya da ayrı bir iş yoktu. Bunlar bir bütünün parçalarıydı. Bu bütünlük zihinsel bir sakinlik oluştururdu. Bugünün insanı zihninin farklı yönleri arasında bölünürken, Sümer insanı yaptığı işti, yaşadığı yerdi, ait olduğu topluluktu.
Bu aidiyet güveni, güvense derin bir uykuyu getirirdi. Uyku parça parça olsa bile dinlendiriciydi. Çünkü uyanıklık anları bile stres içermezdi. Sümerler'de hayat çok hızlı geçiyor hissi yoktu. Hayat geçmiyor, duruyordu. Ama bu bir hareketsizlik değil, yavaş bir akıştı. Bir nehir gibi sürekli ama sakin. Zihin ellerin ritmine bırakılırdı. Bir işi defalarca yapmak zihni serbest bırakır, düşünceler gelir ve kendiliğinden dağılırdı. Gece beklemek, hayatın her alanında olduğu gibi uykuda da yabancı bir durum değildi. Sabahın gelişi gürültüyle değil, ışığın yavaşça değişmesiyle anlaşılırdı. Modern insanın aksine Sümerler'de geçişler yavaştı ve bu yavaşlık bedeni korurdu. Hayatı optimize etmeye çalışmazlardı. Çünkü hayat olduğu haliyle yeterliydi. Tatmin, her şeye sahip olmak değil, eksiklik hissetmemekti. Karşılaştırma ve kıskançlık azdı. Zihnin rahat olduğu yerde uyku da rahattı. Sümer insanı bu ağırlıkla yaşamayı öğrenmişti. Bu yüzden hayat ona fazla gelmezdi.
Bir Sümerli için günler ilerledikçe hayatın kendisi daha belirgin hale gelirdi. Ama bu belirginlik keskinleşmek anlamına gelmezdi. Her şey yavaş yavaş yerine otururdu. Geçmiş, geri dönülmesi gereken bir yer değil, şimdinin içinde duran bir iz gibiydi. Bu yüzden anılar uzun uzun anlatılmazdı. Zihni yoran şey bitmeyen anlatılardır. Ama Sümer insanının hayatında hikaye günlük yaşamın kendisiydi. Bu ağırlık insanı ezmezdi. Çünkü o bir alışkanlıktı. Sabah uyandığında kim olduğunu ya da nerede olduğunu düşünmezdi. Çünkü cevaplar belliydi. Kim olduğu yaptığı şeydi, nerede olduğuysa yaşadığı yerdi. Bu netlik zihni boşaltır. Boş bir zihin ise uykuya daha kolay dönerdi. Geceleri uyanık kalmak bir endişe kaynağı değildi. Bir Sümerli uyuyamadığında kalkıp dolaşmazdı. Sadece orada kalırdı. Çünkü dinlenmek her zaman uyumak değil, bazen sadece hareketsiz kalmaktır. Görsel sadelik zihni yormaz. Zihnin yorulmadığı yerde uyku derinleşirdi. Derinlik bedenin gevşemesidir ve Sümer insanının kasları her gün aynı işleri tekrar ettiği için nasıl gevşeyeceğini çok iyi bilirdi.
Alışkanlık güveni, güven ise uykuyu üretirdi. Kimse tek başına bırakılmazdı. Bu yalnız olmama hissi uykuya geçişte çok önemliydi. Çünkü uyku kontrolü bırakmaktır ve kontrolü bırakabilmek için çevreye tam bir güven gerekir. Sümer insanı için yaşam bir yere varma çabası değil, bir yerde kalma haliydi. Bu kalma hali insanı savrulmaktan korurdu. Daha fazlası mümkün mü sorusu zihni meşgul etmezdi. Bir ev, bir yatak ve bir parça ekmek varsa hayat akılıyordu. Gece gündüzün telafisi değil, tamamlayıcısıydı. Uykunun bir eşiği yoktu. Sadece düşünceler yavaşlar, sesler arkaya çekilir ve beden ağırlaşırdı. Zihin çok fazla bilgiyle doldurulmadığı için gece sakindi. Karanlık her gün gelen tanıdık bir misafirdi. Beden yorulmuşsa durulur, zihin dolmuşsa sessiz kalınırdı. Bu dürüstlük uykuyla zihin arasındaki bağı güçlü tutardı. Sümer insanı için hayat bir anlam arayışı değildi. Anlam yaşamanın kendisindeydi. Günün anlamı o günün yaşanmış olmasıydı. Bu yüzden geceye hesap sorulmaz, sessizlik yargı içermezdi. Zihin uykuya giderken hafifti. Çünkü gün içinde yaşananlar zihinde birikmemişti. Uyku bir kaçış değil, hayatın içinden geçen bir duraktı. İnsan burada kendini kaybetmez, sadece bir süre dinlenirdi. Bir çocuk uykunun nasıl bir şey olduğunu büyüklerle aynı odada uyuyarak, onların nefeslerini hissederek öğrenirdi. Yalnızlık ve karanlık korkusu bu yüzden zayıftı. Hayat optimize edilmeye çalışılmazdı. Tatmin her şeye sahip olmak değil, eksiklik hissetmemekti. Ve böylece Sümer topraklarında geçen uzun bir gün yavaşça kendi ağırlığını yere bırakırdı. Yapılan işler yapılmış, yapılamayanlar olduğu yerde kalmıştır. Bu bir sorun değildir. Çünkü yarın zaten gelecektir. Işık çekilir, sesler azalır ama hayat tamamen durmaz, sadece dinlenmeye geçer. Zemin sert olsa da tanıdıktır. Duvarlar yakın olsa da koruyucudur. Bir düşünce gelir ve sonra kendi kendine çekilir. Çünkü gece yük taşımaz, gece bırakmayı bilir. Uyku zorla çağrılmaz. Gelirse gelir, gelmezse sessizlik dinlenir. Bir Sümerli için hayat tam burada, bu güvenin içinde durur. Yarın aynı yerden devam edeceğini bilerek huzurla gözlerini kapar.